Arkadaşlar bugün sizlerle bir e, şaka çok videosu veya Clash Royale videosu çekmeyeceğim. Arkadaşlar bu bu videoyu büyük Clash of Clans Yıldızlar kanalından duymuşsunuzdur. Ben o onun söylediklerinin yani neredeyse aynısını söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hesap çalmayın. Eskiden bu oyun oyunda böyle bir açık vardı. Hatta ben bir kere çalmaya çalışmıştım. Arkadaşlar bunu yapanlar on dört günlük ban yiyor. Yani sakın yapmayın arkadaşlar. Size söylüyorum. Ee, neydi onun adı? Bu, zaten bu videoları çekenler e, neydi onun adı? sekiz dokuz yaşında veletler. Gerçi ben velet diyorum ama ben de çok büyük değilim. Yani arkadaşlar yana büyük, büyük olur ama yani işte siz anladınız. Neyse. Büyük olur ama salaktır yani. Yani arkadaşlar bunu yapanların bir kere on dört günlük ban yok. Neyse onu es geçtim. Arkadaşlar eskiden böyle bir açık vardı dediğim gibi. Ee, bu açık kapandı arkadaşlar. Öyle onun adı. Eğer hesap çalarsanız on dört günlük bir ban yiyorsunuz. Yani arkadaşlar düşünsenize. Birisi size sağ, birisi sizin hesabını, hesabınızı çalıyor. Sizin o kadar ver, emek vermiş hesabı çalıyor yani. Düşünsenize. Gayet kötü olmaz mı? Siz de siz de hesap çalmayın yani arkadaşlar. Ba- yani başkasının emeğini çalmayın. Oyunlar eğlenmek içindir yani. Başkasının eme emeğini çalmayın. Size söylüyorum. Yani başkasının oyunlar eğlenmek içindir yani, böyle başkasının hesabını çalmayın yani. Arkadaşlar size en baştan söyleyeyim yani. Başkasının hesabını çalmayın. Neyse arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.